Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu eski tip pilli feneri söküp şu floresan kısmı kullanıp onu çalıştıracağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunu bir sökelim. Hatta şuradan da size göstereyim. Gördüğünüz gibi pil yuvası var. Çok eski. Şuradan da söküyoruz. İşte bizim için önemli olan bu kısım arkadaşlar. Şurada da bir ayrı bir giriş var. Hmm. Aslında bu kısmı değerlendirebilir miyiz arkadaşlar? Değişik bir şeyler yapabiliriz aslında. Bunu sökmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bunda farklı bir şeyler yapabiliriz. Aslında. Bu kalsın. Bunu sökmeyelim. Şimdiki arkadaşlar, bunu ister işte akvaryumda kullanabilirsiniz. Baksanız arkadaşlar, şurada yazan voltajlar, pili üç tane altı tane pil. Eski zamandan kalma işte olunca iç yapısı da arkadaşlar bu şekilde. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Hiç uğraşmadan direkt şuradan bir tane, aslında şunu da kullanabilir miyiz? Bakacağım da.
Neyse bunu sonra bakarız. Ee, şarj değeri biraz yüksek olacak adaptör. Şu on iki watt olması lazım arkadaşlar. İşimizi görecek şarj aleti. Şuradan taktığımızda gördüğümüz gibi direkt çalıştırabiliriz. Bunu kullanmak istediğiniz yerler size bağlı tabi. Nerede kullanmak isterseniz. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Direkt basit yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu şarj, dediğim gibi şeyleri farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Her şeyimizi atmayalım. Bu da güzel bir proje olacak inşallah. Şimdilik bu kadar olsun. İlerleyen günlerde de bir şeyler yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın.